Очень многих ковид-центров.
Covid merkezleri Zangiata 1, Zangiata 2, UzExpo Center, tekstil hastanesindeki hastalar bizimle iletişime geçerek hastanelerde içme suyu sıkıntısı olduğunu söylediler. Sonra Covid merkezlerine içme suyu sağlamaya karar verdik.
Слева, справа останется приемная. До конца едешь, вот этот последний.
Roza adında bir kadın 1,5 ton içme suyu bağışladı. Zangiata'daki Covid merkezlerine teslim ettik. Biz gönüllüler sırayla her gün arabalarımızda 120-130 litre su taşıyoruz. Oradaki güvenlik görevlileri bizleri tanıdıkları için bizim Covid merkezlerine girmemize izin ve müsaade ettiler. Tabii ki oraya varmadan önce korumaları unutmuyoruz. Özel giysiler, tıbbi eldivenler, baziller. Covid merkezlerindeki bölümlere suyu dağıtıyoruz. Bu yapmamız gereken iyi şeylerin en küçüğü. Covid merkezlerinde hastalara elimizden geldiğince içme suyu sağlıyoruz. Ne de olsa buradaki hastaların aileleri onları her gün ziyaret edemiyor. Böyle zor bir günde hemşehrilerimize destek olmaya ve empati kurmaya çalışıyoruz. İnsanlar hastalanmasın. Biz birleştirmenin bir yolunu arıyoruz ve elimizden geleni yapıyoruz. Ve bazen sponsorlar da yardımcı oluyor.